Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Kim faziletine inanarak, iman ederek Ramazan orucunu tutarsa bütün geçmiş günahları affedilir. Buradaki imanen kelimesi inanılması gereken her şeye iman eden, yerine getiren demektir. Orucun faziletine inanmak ne demektir değerli kardeşlerim? Orucun farz kılınma ayetinin sonu لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ diye bitiyor. Günahlardan sakınasınız diye size farz kılındı. Bir insan elinde değerli kardeşlerim Ramazan ayında bütün günahlarının affedilmesi gibi bir olanak var, imkan var, müjde de var. Ama bu insan namaz kılmayan, yani oruç tutup namaz kılmayan, oruç tutup iftira atan, oruç tutup yalan konuşan, oruç tuttuğu adı hırsızlık yapan, kul hakkı yiyen, yetimi, öksüzü kayırmayan, öteleyen insanlar için değil. Orucun faziletine inanmak, iman etmek, orucun insanlara bütün günahlardan koruduğu, koruması gerektiği ayetini benimseyen, kabul eden, iman eden ve oruç tuttuğu halde her türlü günahtan sakınan insan demektir. Oruç tutuyorsun, namaz kılmıyorsun. Bu orucun faziletine iman etmek değildir. Çünkü ayetin içerisinde var olan bir şey. Elimizde değerli kardeşlerim oruç gibi zor bir ibadeti yaparak namaz gibi kolay ibadeti terk etmek mümine yakışan bir durum değil. Orucun kabul olur, vazife yerine getirmiş olursun ama Allahu Teala'nın geniş hazinesinden, sevap hazinesinden, cennetinden, direkt gitmekten, günahların tamamen bağışlanmasından maalesef mahrum oluruz. Biz de siz değerli kardeşlerimizin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu müjdesine mazhar olasınız, olalım diye sizlere tekrardan hatırlatmak istiyoruz değerli kardeşlerim. Rabbim ihlasla, faziletle oruç tutan, tuttuğu oruç vesilesiyle bütün günahları bağışlanan kulların arasına cümlemizi dahil eylesin. Rabbim yar ve yardım.